O yeni söylüyor. Diyor ki sen onu insan bir şey fizik bir yere sıkıştır, bedene sıkıştır. Ben diyor onu nasıl azdırırım görürsün. Bak nerede görüyor musun? Sen, sen bunu, evet. Şu, niye? O e, diğer varlıkların Adem'e secde ettiği zaman Adem sadece böyle beden görüntüsünde değil. Adem alemi kaplamış, Adem İslam'ı kaplamış beraberinde. Adem Elest'te nurlar yumağı olarak bir taraftan görürken, bir taraftan beden aleminde görürken, bir tarafta da o alem içerisinde kendisine secde edenleri varlığında muhafaza eden bir şekilde. Bu da şimdi yeni bir bakıştan. Yani Adem sadece oraya geçti işte caminin önündeki imam gibi geri kalan öyle değil. Yani oradaki manzara çok daha değişik. E, hal öyle olunca tabii onu seyreden layin çok büyük bir kıskançlığa giriyor yani. Çünkü o alem o layini de kaplamıştı. Onun için insan bedenin içerisinde hem melek hem şeytan vardır diyoruz ya, işte bunların sırlarından biri de budur. Aslında o soruları orada e, şeytana soran, şeytandan cevabını alan da insan geliyor. Ama Allah-u Teala'nın e, vermiş olduğu izin ve yetkiyle e, Allah-u Teala'yı temsilen, kainattaki halife olarak o soruları soruyor, o, o cevapları alıyor. Yani şeye sormuştur onu. Böyle bir aslında o bir, bir manada da şeytan misalı bir manada. Fakat Allah-u Teala da işte insanları ne böyle şeyden daha nedir yani şeytanın yaratılması, yeryüzüne gelen insan makamındakileri veya insan olmayan mahlukatların veya insan-ı kamillerin daha üst bir makama geçebilmesi için şeytanla olan ünsiyetlerinde Allah-u Teala tarafını tutup İslam görünümünde görünüp alemi tekrar kaplamak.
Tasdik gibi bir şey mi yok? Yani ona ona uymadı.
Tasdikten mi? Yani tasdikten. Şimdi zaten insan olan ona uymaz zaten. O ayrı bir konu. Burada şeytanın yenilgisi demek, e, insanı kebirin şeytanın bu şey bohçalayıp, böyle şeker paketi gibi bohçalayıp kendi varlığında yok etmesi demek. Çünkü şeytan gibi bir nakıs varlığın direkt amaya geçişi olmaz. Şeytan ancak insanı kebirin bohçası altında bohçalanıp sürülüp o insanı kebirin içerisinde şeytanı meydana getiren Allah-u Teala'nın tecellileri dağılıp insanı kebir onu belli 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 yerlere oturttuktan sonra amaya götürüyor. İşte ondan sonra hani mahlukat aleminde bugün mülk kimin sorusunu sorulduğu anda şeytanın ve insanın olmayışı, yani bitmişi oluşu, daha doğrusu amada dağılıp tekrar eski hallerine gelmesi, fakat amada insanı kebiri temsil eden zerrelerin içerisinde o naksiyetin bulunması. Biraz daha derine iniyoruz değil mi? Yavaş yavaş.
Ya daha da gireceğiz yani. Daha da derinlere gireceğiz. Yani işte bunlar, bu anlattıklarım Allah'ın izniyle o Hazreti Ali'ye, Hazreti Peygamber Efendimiz'in emanet ettiği Kur'an-ı Kerim'de ayet ayet var. Ayet ayet var ve mana, yani şöyle onun müteşabihatında da var, şeyinde de var, ilk görünümünde de var. Bu şekilde.
O zaman baba kişinin kendi eğrisi o nakıs olan şeytanı eritip yok etmesinin neticesi fenasıyla indirebilir miyiz yani?
Tabii kendi. Ha işte öyle yani.
O, o.
Tabii, tabii, aynen öyle. Şeytan insanın nakıs aynada yansımasıdır. Dolayısıyla insanın varlığındadır. Başka bir tarafta bulunmaz şeytan. Şeytanı kainatta kendinden ayrı bir yerde arayan bulamaz. Şeytan insanın varlığının içinde var. Anlatabilir miyim? Heh. Buyurun.
Tamam. Allah-u Teala'nın ilah hali.
Rabbim şimdi sana nasıl gülerek bakıyor değil mi?
İşte burayı bir açsak bu konu aydınlığa.
Bu dille değil de, bu dille olmaz. Ama inşallah bak ben de onları size anlattım çünkü bu Allah-u Teala'nın verdiği bir sözdür. Bazı halleri geçip de oraları merak edenlere dille anlatılmıyor. Bunlar ne oluyor? Onu Allah-u Teala size alıyor, yaşar. Bu da işte ne oluyor? Haya geçen ayetlerin, yaşama, yaşama geçen ayetlerin, ruha bağlanan ayetlerin, bak hay sıfatına değil, ruha bağlanan surelerin e, seni alıp o alemlerde eğitim vermesi veya gezdirmesi anlamında. Gezdiğimiz yerlerin içerisinde en kötüsü, en böyle e, yaşanılmayacak yeri, ha, hem bizim için böyle, hem Hazreti Peygamber Efendimiz için böyle, yani şeyler için de, büyükler için de böyle. Burası en sevilmeyen yer. Yani hiçbir başka yerde gelen peygamberler bu kadar eziyet görmemişlerdir. Büyük bir saygıyla karşılanmışlardır. Törenle uğurlanmışlardır. Anlatabildim mi? Bu dünyada ama çok değişik bir yapı var. Çok değişik bir şey var. Bu da hikmet-i ilahisi şu. Dünyaya insan nesli gelmeden önce mülk olarak dünyayı Allah-u Teala şeytana teslim etmiştir. Yani bunun sırlarından bir tanesi de bu. Ona hüküm vermiştir. İşte onun için hani o hikaye anlatılır. Adem bedene inip geldiğinde Allah-u Teala Adem'e gönderdiği e, ayetlerin içerisinde saban, öküzün ve tohumun kullanılmasını anlatan ayetler neticesinde e, sabanı yapıyor ya. Orada işte bir rivayete göre derler ki çift sürmeye başladığında şeytan da insan bedenine girebiliyordu o dönemlerde. Peygamber Efendimiz'den sonra kaldırıldı. Bir defa müsaade edildi. E işte şey mescitte sahabeyle beraber, beraberken bir defa insan kılığına girdi. O da Allah Teala'nın izniyle girdi. E, geldi orada işte kendi yaptığı hileleri, insanı kebirden almış olduğu hileleri anlattı.
Ondan evvel hani diyor ya Resulullah Efendimiz gelmesinden sonra onu bize açıklamıştık. Kainatta cinler meleği alayı dinleyemiyor. Buna neydi? Bizi dünyanın etrafını saran o Kaf Dağı'nın enerjisinin artırılmasından dolayı dünya içinde bulunan şeytanilerin ve cinnileri artık kainatın içine doğru yolculuk yapmaları engellenmiştir. Çünkü o, o Kaf Dağı'nın enerjisinden onlar ne yapıyorlar? Gittiği zaman ceyrana kapılıp ölüyorlar. Öyle diyelim. Yani, tab- tabiri şeyse bu. Ha, ondan evvel şeytan bedenlenebiliyordu toplum içerisinde. Yani ona o şeyi veriyordu Allah-u Teala, o yeteneği. Fakat yani insan olarak değil de layin olarak e, vardı. E, işte o dönemde Adem orayı sürerken o da hemen taban yapıyor, ayetlerden haberdar. Allah-u Teala hangi ayeti gönderirse onun e, şeyini şeytana da bildiriyor. Ona karşı tedbir alacak. Çünkü diyor ya hani ben insana karşı tedbir alacağım diyor. Onların kalplerindeki şah damarlarına, işte kan damarlarına dolaşmalar, bunların öyle oturacağım diyor. Fakat insan ayetle oradaki kendini düzeltip de eksiklerini tamamlayıp yukarı doğru çıktıkça buna karşı tedbir almak için şeytan bilmesi lazım. Anlatabildim mi? Dolayısıyla şeytanın da haberi var. Şeytan e, orayı sürmeye başlıyor. Yani bitişini. Dünyada bir tek Adem var. <laughs> Koca dünya. Hemen bitişini sınırda var. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar garip şeyler.
Şeytana mülk yapmış derken daha insan gelmeden önce baba dünyayı.
Evet. Burası şeytanın mülkü. Cinnilerin ve şeytanın mülküydü dünya.
O zaman şeytanlar ne haldeydi?
Enerjiyle ateşti dünya.
Hani meleklerin gelip cinleri savaşta kırmış geçirmişler, doğru mu bu?
Yok.
Muhittin Arabi Hazretleri yazıyordu.
Yok. O başka bir şey. O başka bir şey.
Bütün cinleri şey yaptılar, azdılar diyor.
Yok. Onlar başka bir şey. Buradan alındı onlar, toplandı, başka tarafa gittiler.
O zaman şeytanlar beden halinde miydi peki bu burada? Yoksa nasıl bir
Yok, beden aleminde değillerdi. Çünkü o o derece sıcaklıktaki sen merkezde kalan magma tabakası gibi dünyanın her tarafı böyle ateşti o dönemde. Ona mülk evet, böyle değil o dönemlerde.
Dünya böyle değil mi?
enerji varlıktı yine yani bu var.
Tabi tabi hala böyle vardı. Ama şu vardı, Ademler gelmeye başladıktan sonra e, şimdi bu şeytana bedene girme yetkisini Allah-u Teala vermişti yani. Bu neye benziyor? Bazı, bazı yengeçler gidiyor da bazı istiridyeler kabuğun altına giriyorlar yani.
Evet o.
Mesela örnek veriyorum. Onun gibi bir şey.
İstedikleri kişinin bedenine giriyor muydu peki bu?
Yok yok. Kendileri başka bir beden oluşturup girebilirlerdi. Ha, bazı da insanların bedenlerine, yani e, zayıf insanların veya mahlukat insanların bedenlerine insan gibi görünebiliyorlardı.
Baba Malatya'da bir göstermişti.
Bunlar kaldırıldı.
Hatırlıyor musun? Afra'dayken bir Aklındayken berberde oturan bir tane yaşlı bir adam vardı.
Evet.
Dedi işte bu şeytan bu görmediyseniz görün demişti. Hatırladın mı?
Ha o ayrı. O evet. Onu şeytandı. Fakat onun gitseniz o, o adamın böyle elini tutsanız elini tutamaz.
O, o, o şekildeydi.
He. He oydu. Dayının oralarda işte dolaşırken biliyorsun en çok gezip dolaştığı yerler alışveriş yerler falan derler, derler ya. Evet, ben size onu gösterdim yani.
Evet, evet. Ama ya yaş, yaş
Tutamaz ama gözünü görüyor ya.
Ya beden gibi görünüyor. Böyle halo, hologram bir yapı.
Ama tutamaz.
Tabii,
aynı
He.
tabii.
insan e, yaşlı bir adam.
Hmm.
Yani beden sahibi değil. O şeyi, görüntü şöyle. Ray.
Hakiki şeytan yani bu.
Tabii tabii.
Cinler onu yapabiliyor baba.
Cinler de bazen böyle, e, hepsi değil de alimleri, alimleri var onların da.
Yani o şeyler için.
Yani alim derken bilgi, bilgi bilginleri. Bu bir alim derken illa İslam alimi değil. Mesela Yahudinin de kendisine bir alimi vardır. Tıbbın da alimi var. Yani bunlar da. Onların da kendi sahasında bazı sahasında alimleri olanlar, bilenler, görünüm olarak geçebiliyorlardı. Fakat bu son dönemlerde artık cinlerin şeyi biliyorsunuz. Ne zaman ben onu söylemiştim iki bin dokuzda onların tesirleri biliyorsunuz kaldırıldı artık. Ee, yani şu dünyada e, cinlerin sayısı azaldı. O kadar kalmadılar. Çünkü yenileri, yerlerine yenileri gelmedi. Kendilerini artık eskisi gibi kopyalayamıyorlar. Onların da sonu. Yani dünyanın sonuna geldikçe onların da yavaş yavaş. İnsan nesli çoğaldıkça cin nesli azaldı. Yani çok az var. Ve artık e, şehir içlerinde şurada burada fazla bulunmuyorlar.
İnsanlar o kadar kalabalık yanında.
Evet, ondan dolayı da değil, başka halden bulunmuyorlar. Onların İslam kesimi de çok artmaya başladı bu tarafta. Dolayısıyla başlarındaki liderler onları alıyor. Genellikle şehir dışlarında. Böyle özellikle terk edilmiş yerlerde götürüp oralarda öldürüyorlar. Çok bazı böyle nadir azgınları, işte şey, hokkabazları, şaklabanları diyelim. Hani gideyim de şurada insanları korkutayım işte. <laughs> Bunları böyle şey yapalım diyenleri. İşte böyle onlar oluşabilir. Tek tük, başka da yoktur. Pek fazla kalmaz. Yani bu dünyada şu zamanda cinsleşmenin en az olduğu bir dönemde. Yani.